iki bin on iki yılı başlangıcımızdan bugüne kadarki araç alımımız bin iki yüzün üzerinde, bin beş yüze az bir yol kalmış, bin beş yüz diyoruz. Bu süreçte Mercedes'in, Mercedes-Benz'in, Mercedes Finans'ın, Koluman'ın katkıları bu sürekliliğimizde, bu devamda çok büyük katkıları.
Bugün burada uzun yıllardır güçlü bağlarımız olan çok değerli filo, filo müşterilerimizden Kılıç Grup'a teslim edeceğimiz yüz elli adet Mercedes-Benz Actros için düzenlenen tören için bir araya geldik. Hoş geldiniz.